Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine bir videomuzla birlikteyiz. Bu videomuzda size biber tohumu çimlendirmeyi anlatacağım. Biber tohumu çimlendirme de aslında daha önceki videolarımızda olduğu gibi domates tohumu, patlıcan tohumu, yani salatalık tohumu, yani fide aldığımız bitkilerin tohumunu çimlendirmeden farksız. Ancak yine mümkün olduğunca ayrıntılarıyla anlatalım. Bugün neyi çimlendireceğiz? Tatlı biber, kıl biber, tatlı kıl biber tohumunu çimlendireceğiz. Çok güzel turşuluk olan ve ayrıca kahvaltılık olarak da kullanılan çıtır çıtır bir biber çeşidi. Ben size nasıl bir biber olduğu hakkında bilgi vereyim. Şurada fotoğrafını göstereyim. Gerçi pek görünmeyebilir ama işte bu biberin tohumunu, geçen sene aldığımız tohumunu bu sene çimlendireceğiz. Hem turşuluk hem kahvaltılık olarak kullanılabilen bir biber. Bunun için ben öncelikle çimlendirme tohumumuzun özelliğinden bahsedeyim size. Çimlendirme tohumunu ben kendim hazırlıyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu toprağın içerisinde, çimlendirme toprağının içerisinde torf, bahçe toprağı, az biraz kum ve tarım perliti. Ayrıca kurutulmuş, yani yanmış koyun gübresi yine öğüterek çimlendirme toprağımı kendim oluşturuyorum. Çimlendirme toprağını çok farklı şekillerde oluşturabilirsiniz. Yani normal bahçe toprağıyla torfu karıştırabilirsiniz. Kum, hatta içerisine talaş koyabilirsiniz. Ağaç kabuklarını öğütüp koyabilirsiniz. Önemli olan çimlendirme toprağımızın su tutma kapasitesinin yüksek olması ve köklenme gelişeceği için bu ortamda köklenmenin sağlam olabilmesi için yumuşak bir ortam hazırlaması. Yani çimlendirme toprağımızın genel özelliği bu. Daha sonra toprağı nasıl hazırladığımız hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha sonra tohumlarımızı toprakla buluşturacağız. Bunun için ben şöyle göstereyim size. Şurayı ayırdım. Çünkü orada farklı bir şey var, tohum var. Turuncu çeri domates tohumu ekmişim oraya.
Evet, tohumlarımız. Şu şekilde göstereyim. Tatlı kıl biber. Hem turşuluk hem de kahvaltılık olarak kullanılabilir. Ben tohumları yaklaşık bir gün suda bekletiyorum çimlendirmeden önce. Çünkü tohumları artık uyanması konusunda uyarmış oluyoruz. Yani çimlendirmenin daha kolay olması için yaptığım bir uygulama bu benim. Şimdi gelelim çimlendirme toprağımıza. <clears throat> Toprağımızı şu şekilde düz bir yüzey halinde kabımızın içerisine koyuyoruz. Ve iki farklı yöntemle yapabiliriz. Bu şekilde ikişer santim arayla ocaklar açıp tohumlarımızı ocağa koyabiliriz. Ya da şu an benim yapacağım gibi tohumlarımızı birer birer alıp toprağın üzerine normal bırakıp daha sonra ekim işlemi bittikten sonra üzerine tekrar çimlendirme toprağıyla ince bir tabaka halinde kapatabiliriz. Ben bu şekilde yapacağım. Ne yapıyoruz bunun için? Öncelikle gördüğünüz gibi tohumlarımızı birer birer alıyoruz ve yaklaşık ikişer santim arayla bir sıra olacak şekilde, yani sıra üzerine gelecek şekilde toprağımızla buluşturuyoruz. Evet, şurada göstereyim. İşte birinci tohumumuz buraya geldi. İkinci tohumumuz, üçüncü tohumumuz. Bu şekilde tohumlarımızı 2-2,5 santim arayla atmaya devam ediyoruz ve bitiriyoruz. Ondan sonraki yapacağımız işlem nedir? Tohumlarımızın tamamının ekildiğini varsayıyorum. İnce bir tabaka halinde, gördüğünüz gibi şöyle ince bir tabaka halinde tohumlarımızın üzerini kapatıyoruz. Tohumlarımızın üzerini kapattıktan sonra nemlendiriyoruz. Bu olaya dikkat edelim. Bazı arkadaşlarımız bu nemlendirme sulama işini çok fazla yapıyorlar. Eğer suyu çok fazla verirsek bitki kendinden beklenen verimi tam olarak veremeyecek. Tamam, çimlenecek, yeşerecek fakat sürekli suyu aldıkça boyuna büyüyecek. Suyu aldıkça boyuna büyüyecek. O yüzden hafifçe şöylece toprağımızı, kapattığımız toprağımızı nemlendiriyoruz.
Daha sonra strecimizi geçiriyoruz. Aslında biz burada minik bir sera yaptık. İçerisinde ektiğimiz tohumlar var. Üzerini toprakla kapattık. Onun üzerini streçle kapattık ve en son kapağımızı kapatıyoruz. Bu şekilde biber çimlendirme işlemini tamamlıyoruz. Aslında biz bunu şu şekilde <clears throat> viyol dediğimiz gördüğünüz gibi gözenekli plastik kaplar. Yani fideler işte bunlar da yapılıp satılıyor. Aslında direkt viyollere de ekebilirdik. Fakat neden daha önce farklı bir çimlendirme ortamına ektiğimizi anlatayım. Özellikle sebze bitkilerinde şaşırtma denilen olay bitkinin kök gelişimi açısından önemli bir yere sahip. Bizim burada çimlenen bitkimiz çimlendikten sonra belli bir aşamaya geldikten sonra ilk iki yaprağı çıkacak kotelidon yapraklar, daha sonra iki yaprak daha çıkacak, dört yaprak olduktan sonra biz ne yapacağız? Buradan bitkimizi alacağız ve viyole koyacağız. Bu yaptığımız işleme şaşırtma deniyor ve kök gelişimi açısından önemli bir yöntem. Ben o şekilde yapıyorum tüm fidelerimi. Daha sonra da belli bir boya geldikten sonra toprakla buluşturuyoruz. Bugün size tatlı kıl biber tohumunu, yani biber tohumunu çimlendirmeyi anlattım. Diğer tüm biber tohumlarını da bu şekilde çimlendirebilirsiniz. İşte benim daha önce çimlendirdiğim bazı tohumlarım var. Stroforlu kutuya koyuyorum çimlendirdikten sonra. Gördüğünüz gibi işte üzerlerinde isimler yazılı. Mesela sırık fasulye tohumlarını çimlendirmişim burada. Aynı şekilde evet bir iki tane mısır çimlendirmişim. Ben elimden geldiğince fide alarak yapmaya çalışıyorum bu işlemi. Yine aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi çimlenme aşamasını bayağı bir aşmışız. Salatalık tohumlarımız, etli köy domatesi tohumu, dolmalık biber. Evet, bu şekilde üzerine gördüğünüz çubuklara isimlerini yazarak çimlendirme işlemini gerçekleştirmişim. Ve daha sonra bunlar belli bir aşamaya geldikten sonra Dediğim gibi viyollere alacağız ve viyoller de gelişecek ve daha sonra da bahçemize götürüp bunları dikeceğiz. <coughs> Dikkat edeceğimiz noktalardan birisi de fazla sulamamaya özen gösterme dedik. Çünkü fazla suladığımız bitki emin olun verimli olmuyor. Boyuna gidiyor, siz şaşırtma işlemini yapamıyorsunuz ve daha sonra belli bir aşamadan sonra da kuruyor. Çünkü optimum nemin üzerindeki nem bitkinin boyuna gitmesini sağlıyor. Evet, önemli bir aşamadan bahsedelim. Ektiğimiz tohumun ismini mutlak suretle yazıyoruz. Tatlı kıl biber. Neden? Çünkü benim gibi çok sayıda tohumla uğraşan kişiler bazen karıştırabiliyor. Ve evet, ayraçla ayırdığımız yerden sonrasına hangi tohumu ektiysek onun adını yazıyoruz. Ve mutlak suretle tarih atıyoruz. Ve bir de benim kendi tohumlarıma verdiğim ayrı kod var. O kodu yazıyorum karıştırmamak için. Evet, biber çimlendirmeyi bu şekilde <clears throat> gerçekleştiriyoruz. Daha sonra tohumlarımız büyüdükçe şaşırtma işlemini ve en son toprakla buluşturma işlemini de yine videolarımızda sizlerle paylaşacağız.